Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Hasan Barış. Bugün sizlerle beraber Microsoft Teams üzerinden özellikle İngilizce muafiyet sınavı, isteğe bağlı hazırlık öğrencilerinin gireceği seviye sınavları için bu sınavlara nasıl girilir sorusuna cevap bulacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi ekipler kısmındayım. Buradan diyelim hocam bana dedi ki gençler saat 2'de sizin sınavınız olacak dedi. Biz de tamam dedik, bekliyoruz. Bildirim geldi zaten bize o ara mailden veya WhatsApp'tan bir şekilde bildirim geldi ya da Microsoft Teams uygulamasının chat bölümünden. Buraya geldikten sonra hemen şunu yapıyoruz. Ödevler kısmına geliyorsunuz ve ödevler kısmı açıldı. Burada sizin atandı kısmınızda ödevleriniz olacak. Mesela ben atandığı zaman yapmamışım demektir. Fakat yazılımı yaptığım zaman tamamlandı kısmına geliyor. Gördüğünüz gibi bakın tamamlamışım böyle. Ve eğer ki ben bu ödevi tamamlamasam, yani yazılımı tamamlamasam atandı kısmında olacaktı. Bu kadar basit bir işlem. Atandı kısmına geliyorsunuz. Ödeve basıp çözüyorsunuz. Bunun süre konusunda şöyle bir olayı var. Hocalar size belirli bir süre veriyor. Diyelim ki saat 4.30'da bu sınav bitiyor diyor. Saat 4.30'a kadar atandı kısmından başlamazsanız bu sınava ya da işte 4.30 geldiğinde saat bitmişse sınavınız, bitmemişse sınavınız, sınavınız kapanıyor ya da bu kısımda, atandı kısmında bu sınavı göremiyorsunuz. O yüzden buna dikkat edin saat konusunda. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.